Sevgili boğalar, başaklar, oğlaklar, yılın son gününde retronun enerjileriyle, yengeç dolunayın etkisiyle en çok kim etkilendi? Tabii ki oğlaklarımız etkilendi. <laughs> Benim burcum. Bizi 2024'te neler bekliyor merak ediyor musun? Benim kadar merak ediyorsun. Ben de çok merak ediyorum beni neler bekliyor diye. Hazırsan. Bak ben kahvemi yaptım. Görüyor musun? Hem ay hem güneş inşallah <laughs> ruh eşimizi bulmak niyetiyle diyoruz. Diğer yarımızı bulmak niyetiyle ya da diğer yarımınızı buldunuz. Araya bulutlar girdi. O bulutları def etmek niyetiyle diyelim. Şöyle bir yudumlayalım. Ve başlayalım. Evet. Ben zamansız zamana niyet alıyorum. Sevgili boğalar, başaklar, oğlaklar ve yükselen boğalar, başaklar, oğlaklar. Hazırsan. Ben hazırım. Sen de hazır mısın? Ay ne kadar romantik bir ortamda oldum. Bak, diğer videolarımı gördüysen zaten o kadar güzel ahenk ancak bizim burcumuza yakışır diyoruz. Zamansız zamana niyet alıyorum. 2024'te boğalara, başaklara, oğlaklara, yükselen boğalara, başaklara, oğlaklara neler bekliyor? Onları neler, neler, neler olacak? Aşkta, işte, parada. <laughs> Ekstra torpil geçiyorum kendi burcum var diye. <laughs> Bizleri neler bekliyor? Kartlarım dile gelsin, konuşsun bakalım. Aldık, kabul ettik. Tabii ki de takip eden, beğenen, yorum yapan herkes için geçerli. Baş harfini mühürlemeyi sakın sakın unutma diyorum. İlk kartı seçtik. Çok yorgunuz. Ayrıldık. Şehir değiştirmek istiyoruz. Yorulduk. Bitkinlik var ya da ayrı olduğun bir insan. Hadi bakalım. Çok acı mı çektin? Çok kırıldın, çok yalnız kaldın. Çok böyle süründün. Maddi manevi mahvoldun. En sevdiğim kart. Zafer senin. Kırıldın, yıkıldığın noktada Simurg gibi küllerinden yeniden doğacaksın.
Hadi bakalım, bir de böyle ayrıldığın, acı çektiğini, özlediğin bir insandan da iletişim var ve yeniden başlıyorsun. Hem de var ya, sanırım bu videoyu sen ne zaman dinliyorsan o zaman geçerli ya. Bir ay içerisinde. Çok tez vakitte. Hadi bakalım, bizi yeni başlangıçlar bekliyor. Biraz karamsarsın, biraz umutsuzsun. Artık diyorsun ki ben ektiklerimi biçeyim, bir meyvelerini yiyeyim. Değil mi? Bir meyvelerini yiyeyim. Bir artık bu başarılarımın tadına bakayım, emeklerimin karşılığını alayım. Çünkü sen çok yoruldun, çok yol ayrımlarından geçtin. Çok gönlün kırıldı. Böyle yeni yollar, yeni durumlar. Belki şehir değiştirebilirsin, belki taşınabilirsin. Hatta böyle senin kalbine bak biri geliyor, savaşmaya geliyor. Bu biraz hava grubu gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani nedir? Terazi, ikizler, kova olabilir. Hani bu enerjilerde ya da böyle hava enerjilerinde daha çok böyle kılıç ve kupa enerjileri görünüyor. Bakalım devam edelim. Ya da savaşacak. Diyor ki ben senin kalbini kırdım, senin için savaşacağım. Ya da sen artık tamam. Ekslere bay bay. Senin için savaşacak kaderindeki kişi var. Hay hay. Artık sen nasıl istiyorsan. Sen nasıl istiyorsan. Bu olumsuz ayrılık, kırgınlık, yoksunluk, maddi manevi kayıplık, işte mücadelelerinde hep yenilgilerin biten kartımız. Kadersel bir kart geldi. Kader çarkım ne diyor biliyor musun? Sen çok mutlu olacaksın. Bazılarınız evlenebilir. Evliliği kötüye gidenler evliliklerini toparlayacaklar. Evlenme teklifi bekleyenler evleneceksin. Küsler barışacaksın, hemen de çocuk yapacaksın. <laughs> Sığar mı sığar. Bir de onlu vakit çıktı. 10 gün, 10 hafta, 10 ay, 10. ay. Onlu vakitler. Geliyor gelmekte olan. Adımını atacağım diyor. Öyle biri giriyor ki bak Simurg bende kimse yok. Benim gibi yok. Ben de eksleri kapadım. İstemiyorum. Sen de belki benim gibi istemiyorsun. Ya da eksini istiyorsun. Artık sen kendi ilişkini kendin yap. Yani ben örneğin yeni bir yol istiyorum. Bu yeni yılda yenilikler istiyorum. Sen diyorsun ki eski dönsün diyorsun. Bu çünkü çok açık uçlu. Çünkü kolektif yapıyoruz. Sana özel açılımlar daha farklı olur. İşte o beklediğin mutluluk, bolluk, bereket için 10 gün, 10 hafta, 10 ay, onlu vakitlerinde 2024 adım geliyor. Çünkü kadersel, kaderinde olan kadersel olaylar, İşte kadersel tesadüfler, durumlar ya da kader seni ona bağlamış diyoruz. Biraz dikkat edin. Özellikle böyle attığınız adımlarda, finansal konularda iyi düşünün, iyi karar verin. Size haksızlık kim yaptı? Kimi ilahi adalete bıraktınız? Kim sizin arkanızdan sinsi sinsi olaylar geliştirdiyse ilahi adaleti bu sene göreceksiniz. Kim kalbinizi kırdı? Kim sizi perişan etti? Kim ayırdı? Hepsini yaşayacaksınız. Yani böyle alacağız kahvelerimizi, çekeceğiz çekirdeklerimizi, izleyeceğiz. Hadi bakalım başka neler olacak, ben de merak ediyorum. Aa, ters geldi. Ben kartlarımı videoyu çekmeden önce hepsini düzelttim arkadaşlar. Hani ters gelmesin diye ama bak bu ters gelmesi nedir? Hayal kırıklıklarımız bitiyor. Üzüntülerimiz bitiyor. Dertlerimiz, tasalarımız bitiyor. Belki bu zamana kadar görmezden gelindiniz. Belki bu zamana kadar hep hayal kırıklıklarına uğradınız. Hep attığınız adımlar yarım kaldı. Bu durumlar bitiyor. Kim çalışmak istiyor? Çalışan, üreten ya da bir alacağınız var mı devletten? Beklediğiniz bir para var mı? Bir mahkemeniz var mı? Hepsini kazanıyorsunuz. Maddi konularda özellikle iş düşünenler ya da bu zamana kadar reddettiğiniz işler, hep vazgeçtiğiniz işler, hepsini tamamlayacağınız bir yıl olacak. Bu yıl özellikle çalışmayı çok seviyorsunuz. Güzel bir yıl olacak. Ya. <laughs> İnanmıyorum. Sizin auranız yükseliyor. Harika. Bu yine dünya kartı bizim evliliktir, kavuşmaktır, barışmaktır, yeniliktir. Para, yepyeni bir düzendir, yepyeni bir dünyadır ve bu burada başarılıdır. Auranız çok yükselecek, çok başarılı olacaksınız. İnanmıyorum. Ay bakıyorum korka korka. Hayatınızda nerede şifa istiyorsun? Bak görüyor musun güneş? Güneş doğuyor. Güneş senin için doğacak. Özellikle hayatındaki tüm olumsuzluklar, maddi manevi. Bir de bir şeye dikkat etimi çekti bak. Ne diyor biliyor musun? 19 gün, 21 gün. Yani 19 hafta, 21 hafta. 19. haftadan itibaren başlayacak ya da 19 gün ya da ayın 19'undan itibaren başlayacak ya da bu videoyu dinlediğin 19'u vakitlerde ya da 19 gün içerisinde ya da 19 hafta içerisinde hayatında ne diledin?
Çocuk isteyenler oğlun olacak. Aha bak ben bunu demem biliyorsunuz değil mi? Çocuk bekleyenler. Ben hamileliğe bakmıyorum ama yani evlilik çok kartı çıktı ya. Bu sene bebek de yapabilirsiniz. Ay söylemeyecektim, söyledim, ne yapayım. <laughs> Hayatınızda sevinçler, mutluluklar. Artık o bakın ayrılık enerjileri, yoksunluk enerjileri hepsi bu sene bitiyor. Aldık, kabul ettik. Öyle de oldu. Amin, amin, amin. <laughs> Allah demir. Ay keyifle içelim. Harika. Haydi bakalım duygu kartlarımız gelsin. Duygu kartlarımızda neler bizi bekliyor 2024'te canlarım. Ay şu ortama da bak. Ay keyfim yerine geldi. Güneş kartını çok severim. Güneş kartı fırtınalardan, kasırgalardan sonra açan güneş gök kuşağı yaraların sarılmasıdır arkadaşlar. Haydi bakalım. Yaralarımızı sardık. Aile yuva konuları. Bakın siz bir kez yuva kuracaksınız. Bu videoyu dinleyenler evleniyorsunuz. Ama ben evlenmek istemiyorum. Ayrı mesele ama evleniyoruz. <laughs> Ya da şöyle diyeyim. Evinizde bir mutsuzluk var, ilişkinizde mutsuzluk var, düzeliyor. Ya da aile yuva göreceğiniz bir insan temaları önem kazanıyor. Ya da işte aile ilişkileriniz düzeliyor. Anne baba küslük varsa düzeliyor. Ah canım biz hep fedakarlık, fedakarlık, fedakarlık yılımız olacak. Zaten ömrümüzden verdik. Başka ne var? Hırs yapma. Bak diyor ki fedakar ol, hırs yapma. Bak bizim spontanimiz yok. Hırsımızla gitmeyeceğiz. Tamam? Hırs yapmayacağız. Zaten evren bizden yana, değil mi? Çünkü çok bizi üzdüler değil mi? Çok yıprattılar, çok kırdılar. Hak etmediğimiz şeyler yaşadık. Tutku, ihtiras. Oo. Bir de aşk gelse tamam. <laughs> Zafer kazanma. İnanmıyorum. Sen hangi kedinin gelmesini istiyorsun bakayım? Tutkular, ihtiraslar. Hırs değil ama tutkuyla yap. Hırsınla değil tutkuyla yaptığın her şeyi kazanacaksın. Çok ince bir ayar var. Zafer senin. Zafer senin diyoruz.
Biraz dikkat et. Kalp kırıklıkları, incinmeler olabilir. Bu hane içerisinden de olabilir. Başarının kıskanabilir. Korkuların var. Çok korkuyorsun bazı şeylerden. O korkuların üstünden geçebilirsin. Belki ayağını kaydırmak isterler. Olabilir. Ya da bu zamana kadar kalbin çok kırıldı. Korkuların vardı. Bunun üstüne bir zafer kazanman var. Korkuların üstünden zafer kazanman olabilir. Kalp kırıklıklarının iyileşmesi olabilir arkadaşlar. Böyle değerlendirmek de gerekiyor biliyorsunuz. Başka bakalım mı? Başka ne var diye bakalım mı? Haydi bakalım. Başka ne var? Evet, biz korkularımızın üstüne ben zafer kazanmakla kalp kırıklıklarının, incinmenin üstüne ne yapıyorum? Mühürlüyorum zafer kazanmayı. Bir kart daha istiyorum benim için. Yalanlara dikkat et. Maskeler dökülecek. Ay, kimin neyini öğreneceğiz? Vicdan ve merhamet. Bak diyor ki vicdanına sahip ol. Hırs yapma. Evet, tutkun olsun ama hırs olmasın diyor. Hatta diyor ki bak. Diyor ki ölü taklidi yap. Gerekirse görmezden gel. Uyum ve dengeni koru. Peki bir torpil daha geçelim. Uyum dengeyi kurursam, hırs yapmazsam, ya da ölü taklidi yaparsam, artık görmezden gelirsem ne olacak diyelim. Değil mi? Ay, merak ettim bak. Ya kim sizi özlem ve arzulama. Özlem duyduğunuz kişi, arzuladığınız kişiyle böyle bir ilişki mi? Ha? Böyle bir durum mu? Özleniyorsunuz arkadaşlar. Sizin mutlaka bir özleyeniniz var. Yani bir yerlerde belki hani ben kapattım ettim diyorsunuz ya. Ya da özlediğiniz bir şeyler var, arzuladığınız. Böyle de düşünelim. Neyi özlüyoruz, arzuluyoruz? Aşkı. Neyi özlüyoruz? Eski günleri. Neyi özlüyoruz? İşte mutluluğu. O özlediğiniz, o istediğiniz şifalanma konularında ne yapıyoruz? Yine mühürlüyoruz. Zafer bizim olacak. Hırs yapmıyoruz. İncitmiyoruz. Vicdanımızı yoklayacak hiçbir şey yapmıyoruz. Tamam mı? Vicdanımızı, merhametimizi, hani kafamızı yastığa koyduğumuz zaman diyeceğiz ki tamam, ben elimden geleni yaptım. Her şeyi yaptım. Ben çünkü manifestleyeceğim. Çünkü biraz biliyorsunuz biz güçlendiğimiz zaman bizi aşağı indirmek isteyenler çok olacaktır. Bizim bu kaderimizde var. Kaderimizde olan bir şey olduğu için Kadersel bir durum olduğu için hani böyle severiz de, hırsı da severiz. Yani ama bu hırsı da severiz ama ne yapacağız? Vicdanımızla ama tutkumuzla, fedakarlığımızla ama nankör olmadan yaptığımız her şeyi, özlediğimiz, arzuladığımız her şeyin zaferini kazanacağız. Bir kart daha alıp artık bitirelim ya. Bu kadar torpil yeter mi diyoruz. Bir kart daha gelsin. Ne gelsin? Dileyin ya. Ne olmasını istiyorsunuz? Hadi dileyin. İçinizden dileyin. Hatta harfi varsa onu geçirin. Döndürüyorum. Olumlu ya da olumsuz. Ben bile bakamıyorum ha. Dileğinizle ilgili. Gerçek aşk. Aşkı mı dilediniz? Sevgiyi mi dilediniz? Ya da aklınızda birisini mi dilediniz? Ne diledinizse olacak. Zaferi mühürledik. 7-7 aktif ediyorum ve mühürlüyorum. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu. Tabii evrenin enerjisini çekelim. Anne kendi burcum olunca ne kadar çok şey yaptım. Ama bak ne dedik? Korkularımız, incilmelerimiz, kalp kırıklıklarımıza hırs yapmıyoruz. Vicdanımız rahat. Gereken neyse onu yapıyoruz. Özlediğimiz, arzuladığımız ne varsa kazanıyoruz. Hem aşkta hem işte zafer zaten neydi? Bizimdi diyoruz. Evren peki sen ne demek istiyorsun bize? Bize ne diyeceğim? Al sana. Evrenin cevabı. Başardın. Ay ne kadar ışıkla geliyor her şey. Güneş kartımız da vardı ya. Nerede güneş kartım? Aşkta. Zaten kaderimizde bu sene başarı da var arkadaşlar. Bak. Her yerde bir başarımız var. Başardın diyor. Başaracaksın diyor. Hiç şüphen olmasın diyor. Başka ne var? Dünyaya ışık versen diyor. Yani sen dünyayı şifalandır. Aranızda ne problemler varsa bu başarınızı engelleyen ilişkilerde, hayatta maddi manevi ne durumlarınız varsa ne olacaksınız? Özgürleşeceksiniz. Hepsi bitiyor. Başka evren size diyor ki ben sana bereketimle geleceğim. Sen hiç merak etme. Aa, bunda da evet çıktı. Kalbinin cevabı. Kalbindeki cevap. Ay bunu da alalım mı? Kalbindeki cevaba bak. Aldık, kabul ettik. Aşk nerede? Nereye kaçtın aşk? <laughs> Aşkı yakalamaya çalışıyorum ha.
Sen kalbimin orta yerine seni yazdım. Ve hayatımızdaki her şeyin cevabı. Değil mi? Güneş gibi. Bu sene içimiz ısınacak. Yaralarımız sarılacak. Artık boğalara, oğlaklara, başaklara hayatlarında çiçeklerin açacağı mevsim. Hem aşkta, her şeyde, her noktada. Nereden incildiysen, nereden kırıldıysan orada güneş gibi her şey doğacak. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu. İyi yıllarınız olsun. Mutluluk, aşk, sağlık, bolluk, bereket sizinle olsun. Hoşça kalın. Seneye yani yarın görüşürüz.